Bir bakalım küme düşme potasındaki takımlara. Hatay ve Adana Demirspor veda etti. Diğer iki takım kim olur konusunda. Alanya'nın 35, Alanya'nın bir üstündeki Rize 40. Sanki Rize 6 puan fark, yani iki maç net bir şekilde kurtardı gibi. Demek ki Alanya, Sivas ve Bodrum arasında geçecek.
Onlar birbirlerine oynayacaklar yani.
Çünkü yukarıdan kim aşağı inebilir? Kayseri 41, 35, <clears throat> Rize 40.
İnemez abi. Rize de inemez. İnemez.
Bakalım Rize'nin maçlarına.
Bak.
Söyleyeyim hemen.
Vallahi ben bugün Rıza Hoca'yı gördüm. Selam söyle Telegol'e bize. Sarıyer'de karşılaştı sağ olsun hocamla. Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Rize,
Sivas Spor kümede kalır.
İnşallah.
Ben söyleyeyim size. Bak.
Sivas benim hesabıma göre kalma şansı hiç yok.
Getir abi maçlarını.
Getireceğim.
Tamam, nasılsa öyle gidelim.
Şimdi Rize puanı 40. Kalan maçı Konya deplasmanı 0 yazdık.
Gitti. Tamam.
İçeride Göztepe 3 yazdık.
Tamam. 2. 3 yaz.
Beşiktaş deplasmanına gidiyor.
Şansı yok.
Beşiktaş zaten bütün Anadolu takımlarına verdiği için buna da verir.
Abi Beşiktaş 3.'ye gidiyor.
Peki bir puan da vermiyorsun. Tamam.
Yener abi Beşiktaş onu.
Onu da kaybetti. İçeride Hatay'la oynuyor.
Tamam onu yaz.
6 yazdık.
Rize kurtuldu.
46.
Güle güle.
Aradaki maçlar.
Kapatamazsın. Gitti Rize.
Sivas'ı söylüyorum.
Gel sen Sivas'a gel.
İçeride Bodrum.
Tamam bak. Bir kere bu Ha,
Yani haftanın maçı.
Mutlaka yenmesi lazım.
şimdi 6 puanlık maç.
Sivas Bodrum maçı.
Kim kimi yenerse
2.34
Mutlaka yenmesi lazım.
tamam.
puanlı takım. Bir de abi Sivas'ın şöyle bir handikapı var. Bay da olmadı.
Tamam olacak şimdi işte. <clears throat> Sivas'a 3 puan ver. Ha, bir dakika. Bodrum da yenebilir. Bir şey demiyorum. Hani ben Sivas kalır diye gidiyorum mantığına.
Peki Sivas'a 3 puan verdim.
Sivas'a 3 puan ver. Ne yaptı abi?
İşte ne yapıyor?
30 37 yap.
37 yapıyor Adnan. Sonra Samsun'a gidiyor.
Sonra Samsun'a gidiyor.
1 puan aldı diyelim.
Vallahi bu Sivas Samsun'u yener. Samsun'da son haftada düşüş var.
Peki senin hatırın için 40 yaptım.
40 yap.
Tekrar Alanya deplasmanına gidiyor.
Alanya'yı da yener.
Sen abi sen Rize, Sivas'ı
Tamam 9 puan ver.
Alanya'da zor maç.
biraz zorlasan UEFA'ya göndereceksin.
<laughs> Ben bugün Rıza Hoca'yı gördüm ya 9 puan verdim. Abi bir şey söyleyeceğim. Yani <laughs> en kötü 7 puan alır.
Bir dakika.
İnşallah.
Alırsa.
İnşallah.
Senin dediğini yapalım. 9 puan verdik.
Ben dedim 9 puan ver.
Adnan'dan Sivas'a 9 puan hediye olsun.
Sivas'lara 9 puan.
43 puan.
43 puan.
Bodrum.
Bodrum'a geç.
Bodrum zaten düşmüş oldu artık.
<laughs> Ya tamam. Bir de Bodrum'a da verelim bakalım ne olacak mesela. Zaten abi Bodrum Sivas yenerse zaten Bodrum gidecek.
Abi veremedin, Sivas'ta ver. Tamam. Sivas Bodrum. Bodrum'a 0 verdik. Bodrum Trabzon.
Bodrum Trabzonspor'u yener abi.
Yener mi?
Yener.
Tamam verdik. 3.
3.
Kayseri deplasmanına gitti. Puan yok. İçeride Beşiktaş.
Beşiktaş yener. Son maça kalırsa bilemiyorum.
Tamam. Tamam. Bodrum'da düşen 3. takım. 4'ü bulmamız lazım.
4'ü Alanya Spor'a getireceğiz işte. Alanya'ya bak.
Alanya Spor kendi sahasında kimle
Abi Sivas'ı kurtarmak için <laughs> Alanya'yı.
Bodrum'u kurtaramıyoruz.
oynuyor?
Bodrum, işte Alanya, Gaziantep deplasman. Gaziantep'in puanını söyleyeyim.
Söyle.
42.
42.
Yani bu maçı alırsa tam kurtarıyor.
Bitti. Matematik kapat.
Yani tabii matematik olarak tamamlıyor.
Tamam. Yenerse <clears throat> Alanya puan olarak şeyde kalıyor. 35'te kalıyor.
Tamam, Gaziantep yendi. Alanya kaç? 35'te kaldı.
Şimdi.
İçeride Beşiktaş'ta oynuyor.
Öf.
Beraberlik verdik.
Ver abi.
36.
36.
Konya'ya gitti.
3 puan versen 36, 39 yaptı.
Siz Konya'yı düşüreceksiniz neredeyse. Dur bakayım.
Konya düşmez ya.
39 yapar.
Konya 43.
Bir dakika.
Düşmez.
Yani yok.
39 yaptı. 30, yensin 39 ver.
Yeniyor mu Konya'yı? Sivas'ı da yendi son hafta.
Sivas onları yenerse.
Tamam. 39. Bir dakika.
39 da Alanya küme düşer.
35. Senin favorin Bodrum'dan sonra Hatay, Adana Demirspor ve Alanya.
Evet.
Ben de şu andaki mevcut tablonun, çünkü burada en dezavantajlı Sivas.
Sen söyle.
3 tane maçı var. Diğerlerinin hepsinin 4 maçı var.
Ama abi onlar da kazanacak diye garantisi yok.
Yok ama sonuçta bir tane daha maç.
Sivas'ın kazanması şart.
Ya son hafta biraz zorlamıyorlar.
Ama tabii doğru. O dezavantaj.
Şimdi Konya yırtmışsa neden mesela Bodrum halkını kendine düşman etsin?
Onunla da ilgisi yok. Futbolcu zaten bırakıyor. Sezon geldi tatile gideceğim diyor.
İşte o yüzden diyor ki ya seneye ben şimdi Bodrum'a giderim.
Doğru. Doğru. Ya ne olur ne olur.
Anama avradıma küfür ederler. Yani mümkünse düşük viteste oynuyor.
Zorlamıyorlar. Zorlamıyorlar.
Yatıyorlar demiyorum ama düşük viteste oynuyorlar.